Merhaba arkadaşlar. Türkiye ekonomisi, Türkiye ekonomisinde kriz ve istikrarsızlık yılları 1991-2001 yıllarını inceleyeceğiz. Öncelikle ekonomik kriz nedir? Ona bakalım. Bir ülkede politik ve ekonomik nedenlerle ortaya çıkan ve ülkenin temel ekonomik yapısını temelden sarsan olaylardır. Kriz bir karmaşadır ve her karmaşada bazıları kaybederken bazıları kazanacaktır. Kriz döneminde kazananlar arasında yer alıp kriz şartlarını gelişme fırsatı olarak kullanmak isteyen reel işletmeler krizden nemalanmak ve işletmelerini ayakta tutmak için çaba gösterirler. Evet, burada TÜİK'ten alınma Türkiye Ekonomik Kriz Tarihleri adı altında bir grafik bulunmaktadır. 1990'lı yıllara gelindiğinde 90'lı yıllar Türkiye için mal ve sermaye hareketlerinin her biçimiyle serbestleştiği bir dönem oldu. 1994'te Gümrük Birliği bu anlamda önemli bir kilometre taşı oldu. 1994'te yaşanan kriz peşinden 5 Nisan kararları ile alınan bir önlem paketini gündeme getirdi. 1990'lı yıllarda krizler sıklaştı. 1998, 1999 ve 2001 kriz yılları oldu. 2001 krizi Türkiye'nin gündemine işsizlik ve istihdamı arttırma sorununu da taşıdı. 1991 krizini Körfez krizi tetikledi. 1990 yılında toplam sermaye girişi 4 milyar dolar oldu. Bunun 3 milyar doları kısa vadeliydi. Dış borç stoku 8 milyar dolara yakın artış gösterirken kısa vadeli borçlardaki artış 4 milyar dolara yaklaştı. 1994 finansal krizi kısa süreli ama çok şiddetli oldu. Kriz 1993 sonlarında başlayıp 1994'te patladı. İçeride zaten üst üste 2 yıldır sürmekte olan temel dengesizliklerin üzerine Avrupa para piyasasındaki kargaşanın eklenmesi krizi tetikledi. 1998-1999 krizi, 1998'de Asya-Rusya krizi Türkiye'yi enflasyonu düşürmek amacıyla harcamaları kıstığı ve istikrar programı uyguladığı sırada yakaladı. Krizi tetikleyen unsur 6 milyar doları aşan sıcak para çıkışı oldu. Mali kuruluşlar dışında bütün kesimler %5-6 daralmaya girdi.
Aralık 1999'da hükümet IMF ile Standby anlaşması imzaladı. 2001 krizi, ekonomide bekleyişlerin olumsuzlaştığı bir ortamda, hazinenin yüklü bir borç itfası öncesinde 19 Şubat 2001'de beklenmedik siyasi gerginlikler yaşandı. Kamu bankalarının likidite ihtiyaçlarının karşılanmaması, ödemeler sistemini kilitleyecek boyutlara ulaşmıştı. Banka sistemindeki büyük çöküşü önlemek için Türk lirasının yabancı para birimleri karşısındaki değeri dalgalanmaya bırakıldı. Krizin çözümü için atılan adımlar Mayıs 2001'de Kemal Derviş'in açıkladığı Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı, IMF ile imzalanmış Standby düzenlemesi ile ve Dünya Bankası kredileriyle desteklenmiş ve üretimdeki düşüşün denetim altına alınmasında etkili olmuştur. Sonuç olarak Türkiye ekonomisinin 1990'lı yıllarına baktığımızda genel anlamda artan oranlarda bir borç olgusunun varlığı dikkat çekmektedir. Bu dönemde genel anlamda dış şokların, özelde ise Körfez krizinin etkisinde kalan ekonomi özellikle 1991 yılında oldukça kötü bir performans göstermiştir. Sonraki süreçte toparlanma sürecine giren ekonomi 1994'te ekonomik kriziyle tekrar dibe vurmuş ve %6 oranında küçülmüştür. Devam eden süreçte kamu kesimi açıklarının finanse edilmesi için gerek içeriden gerekse dışarıdan büyük oranlarda borçlanılması ve buna bağlı olarak döviz rezervlerinin hızla erimesi, aşırı değerlenen Türk lirasının yol açtığı dış ticaret açığı ve yüksek faizler ülkeyi adım adım ekonomik krize sürüklemiştir. Bu zorlu süreç 1994 ekonomik kriziyle noktalanırken krizden çıkış reçetesi olarak 5 Nisan 1994 ekonomik istikrar kararı alınmıştır. Söz konusu istikrar kararlarıyla ihracat artışı sağlamak adına birkaç kez yerli para değer kaybetmiş olsa da dış ticaret açığı devam eden yıllarda ciddi boyutlara ulaşmıştır. Sonuç itibariyle bakıldığında 5 Nisan 1994 istikrar kararları kısmen hedeflerine ulaşmış fakat amaçlarını tam olarak gerçekleştirememiştir diyebiliriz. Bu kararların önemli bir sonucu da Türkiye ekonomisinin yeniden IMF'ye bağımlı hale getirilmiş olmasıdır. Ekonominin 1990'lı yıllarındaki genel seyrine bakıldığında özellikle koalisyon hükümetleri pratiğinde şekillenen siyasetin ekonomi üzerindeki etkisi ve buna bağlı olarak ortaya çıkan yolsuzluk olgusu önemli olumsuz bir sonuç niteliği taşımaktadır.
Bu süreçte hükümet harcamalarının karşılanması noktasında bütçe dışı kaynaklara fazlasıyla başvurulduğu görülmektedir. 1990'lı yılların sonlarına doğru uluslararası konjonktürde ortaya çıkan ekonomik krizler 1999 depremiyle birleşince Türkiye ekonomisi 2000'li yıllara hayli sıkıntılı girmiştir. Zaten bürokratik baskının altında fazlasıyla ezilen ekonomi, temel makroekonomik göstergeler açısından da başarısız bir performans gösterdiği 1990'lı yılların sonunda yeni bir istikrar programına muhtaç hale gelmiştir. Bu bağlamda 2000'li yıllara girerken IMF desteğiyle enflasyonu düşürme odaklı ve döviz kuru temelli yeni bir istikrar programı uygulanmaya başlanmıştır. 2000 enflasyonla mücadele programı olarak adlandırılan bu programın kısa vadeli başarılar sağlamasıyla birlikte umutlanan dönemin siyasi otoritesi uzun vadeli bir stratejiyle 2001 yılında 8. 5 yıllık kalkınma planını yürürlüğe koymuştur. Söz konusu program ve devamında yürürlüğe girmesi düşünülen kalkınma planı dövize yapılan aşırı hücum sonucu ortaya çıkan Kasım 2000 kriziyle ortadan kalkmıştır. Kasım krizinde kısa bir süre sonra 2001'de Milli Güvenlik Kurulu toplantısında Başbakan ve Cumhurbaşkanı arasında yaşanan gerilim Şubat 2001 ekonomik kriziyle sonuçlanmıştır. Başbakan'a fırlatılan anayasa kitapçığı ile Türkiye ekonomi politik gündeminde iz bırakan bu kriz özünde bir döviz kriziydi ve söz konusu dönemde dövize artan bir hücum söz konusu olduğu için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 21 Şubat gecesi kuru dalgalanmaya bırakmak zorunda kalmıştır. Kasım 2000 ve Şubat 2001 kriziyle büyük yaralar alan Türkiye ekonomisi son tahlilde enflasyonla mücadele programı bağlamında IMF programını terk etmek zorunda kalmıştır. Bu videoyu izleyip beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.